Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene e, evimizi güzelleştirmek için elimizdeki malzemeleri nasıl değerlendireceğimiz, nasıl dekoratif ürünler yapabileceğimize dair küçük bir çalışma yapacağız. Şimdi bunlar çok eskiden kalma mutfak kitapları. Gördüğünüz gibi hatta bazı alttakiydi galiba. Cildinden ayrılmış, bayağı eskimişler. Sayfaların bu güzel gri, sarımsı rengi falan çok güzel. Güzel bilgiler de var, ayrı mesele. Yemek yapan için harika bir kitap. <laughs> Ama ben tabii bu görüntülerinden çok hoşlanmıyorum açıkçası. Ama şu cildim şu güzelliği çok güzel. Şu, şu kısımları falan çok güzel. E, kaplamak yerine aklıma şöyle bir şey geldi. Bunu boyayayım. Böylece bu ciltteki bu dokuları kaybetmeden boyayayım. Rengini değiştirip ondan sonra ne yapacaksam yapayım. Ama tabii şimdi böyle bir durumda da buradaki kabartmalı yazılarımız var. Kabartmalı yazıların e, benim buraya ekstra başka bir yazı yazmayı düşünüyorum ben. Ee, özlü sözler <laughs> diyerekten buraya başka yazılar yazacağım. Ama e, bu kabartmalı yazılar e, boyasam da bunun altından gözükecekler. O yüzden şimdi şöyle bir şey bir anda aklıma geldi. E, evde şöyle bir samet macunum vardı. Bu nerede bu? Hı, samet macunum vardı. Ama bu macun biraz e, kurumaya yüz tutmuş. Neredeyse kurudu, taşlaşmak üzere. Tam da değil. Parmakla biraz da olsa e, sıyrılıp alınabiliyor. O yüzden birazcık su koydum bunun içerisine. Beklettim biraz. Şimdi şuradan görebiliyor musunuz? İçerisinde vıcık vıcık su var. E, ve ben bu suyu buradaki kısımlara yedirerek bu macunu biraz yumuşatacağım. Yumuşat... Anam. Yere sıçratacağım bir yandan da tabii ki de. Bunu e, yumuşatıp istediğim kıvama gelen kısımlarına da hmm, bu yazıların üstünü kapatacağım ince bir şekilde. Böyle çok büyük tabaka yapmak istemiyorum. Buradaki dokuyu gene kaybetmekten e, korkuyorum. Bir bunu deneyeceğim. Ama öyle ya da böyle ben bu kitapları değiştireceğim. Evet, bir tanesini denedim. Gayet güzel kapattı. İstediğimde zaten böyle tamamen burasını doldurmak değil. Sadece o yazılardaki o e, kabartıları yok etmek. Şimdi bir tane daha yapalım. Burada hani çok böyle çok da uğraşıp böyle şey e, derler macun böyle çok oturup uğraşmadım açıkçası. Azıcık yumuşayan kısımlarından alıyorum. Şöyle yazıların üstüne gelecek şekilde. Yani belki bilmiyorum, göreceğiz, yaparken göreceğiz. Ama e, bu macunun da kendinden bir doku verme, vermesini bekliyorum. Böylece bu doku sayesinde de değişik tabii kitabın daha eski havasına belki biraz daha hava katar diye tahmin ediyorum. Göreceğiz.
Bu spatula sayesinde bu üstündeki fazlalığı alıyorum. Bir yandan da sıyırırken de gördüğüm o hani fazlalığı alırken de hala dolmamış olan o kısımları görüyorum. Ve tekrar üstüne kalanlardan sürüp sıyırıyorum. Evet, bu kenarlarımızı hallettik. Onlar hafiften kuruyor. Ben dayanamadım onların kurumasını beklemeye. Yavaştan ön yüzlerine başlayacağım boyamaya. Şimdi bunları beyazla boyayacağım. Sonra ne yapacağım? Eskitme yapar mıyım? Kenarlarda hafif bir eskitme. Zaten her yeri eski, yırtık pırtık. Oraları kesinlikle ellemeyeceğim. Hiç sulandırmayacağım da bu arada. Direkt olduğu gibi boyayı boca edeceğim. Şunu da boyayacağım ya. Üşendim fırçayla tek tek gezinmeye. Kitaplarımızın şu kısımlarına bakacağız. Tekrar gözden geçireceğiz. Şurada yazılarımız vardı. Kapatmıştık bunları hatırlarsınız ama hala hafiften bir belli oluyor. Burada diğerlerinin ikinci kat macununu çektim. Gördüğünüz gibi şurasıyla şunun arasındaki farkı siz de görebilirsiniz. Burası daha düz. Artık burada şey yok. Şimdi aynı şekilde tekrar bir macun daha süreceğim buraya. Gene samet macunumuzdan alıyoruz. Spatula yardımıyla içini doldura doldura bu kısımları iyicene dolduruyoruz. Gördüğünüz yazıları çıkarttım. Bu yazılar ne işe yarayacak derseniz, bu yazıları ters çıkarttım. Çünkü ben bu yazıları e, bu tutkalla yapıştırıp soyma tekniği vardır. Onu uygulamak istiyorum. Bunu deneyeceğim burada. E, şimdi ben bunu eğer düz basmış olsaydım ben bunu bu şekilde kitabın üstüne yapıştırıp sonra tutkalla soymam gerekiyor. O zaman yazılar ters çıkacaktı.
Şunları da ince ince yazıları aldım. Bunları da yan e, kitapların yan yüzlerinde yapıştırıp deneyeceğim. İnşallah olacak. Bunları şöyle yaparsam birini şuradaki başa, birini de böyle dibe yerleştirirsem bu yazıların gözükmesini istiyorum ben. Çünkü şey olarak e, anlam olarak insanı aktive edecek yazılardan kullanmaya çalıştım. Bu yazıları bu şekilde koyup e, şey yapacağım. Mesela istediğim zaman bazen bunu kullanırım. Canım sıkıldığı zaman bununla bunun yerini değiştirip üstte bunun kalmasını sağlarım. Çünkü bunları dizi şeklinde koyacağım. Kitaplar olacağı için bunları bu şekilde şey yaptım. Aynı zamanda tabii yan taraflarda da aynı şekilde aktive, aktive edici yazılar bulunduğu için birbiriyle bakalım nasıl olacaklar. Bir kaba aldığımız tutkalı fırça yardımıyla çıktının ön yüzüne tamamen siyah olan kısımlara gelecek şekilde iyicene kalın bir tabaka halinde sürüyoruz. Ve ters çevirip kitapta istediğimiz bölgeye yapıştırıyoruz ve kurumaya bırakıyoruz. Yapıştırdığımız yazıların kurumasını beklerken kitabın yan yüzeyinde bulunan sayfa görünümlerini altın rengiyle birazcık daha hareketlendiriyoruz. Havayla kuruyan kilimizle küçük detaylar ekleyebiliriz. İnce şerit haline getirdiğimiz kilimizi tutkal yardımıyla kitabın üstüne yapıştırıyoruz. Kuruyan yazıları suyla ıslatarak soyuyoruz. Dekor için hazırladığımız bu kitaplarımızın üzerine bir de tesbih yapalım. Bu ahşap boncuklarla hazırladığımız tesbihle kitabımızın görüntüsü çok daha güzel olacak.